Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım geri gelmeyi unutmadınız. Ben de sizin için kalemimi değiştirdim ve renk seçimimi değiştirdim. Evet, şimdi geldim bir diğer ses olayıma. Yani oradan biri işaret ediyor bize. Evet. Geldim bir diğer ses olayıma. Ünlü düşmesi, hece düşmesi, bir diğer adıyla ses düşmesi. Arkadaşlar özellikle test kitapları şunu çok sever. Soruyu zorlaştırmak için adını değiştirelim de öğrencinin bilmediği bir hale getirelim. Öğrenci soruyu yapamasın diye. Dediğim gibi ünlü düşmesi, hece düşmesi, ses düşmesi hepsi aynı şey sevgili arkadaşlar. Peki hocam nasıl oluyor bu ünlü düşmesi dediğiniz şey? Arkadaşlar şöyle oluyor. Elimde bir tane sözcük var. Sözcüğüm yine birden fazla heceli. Ve sözcüğümün son hecesinde arkadaşlar ne var biliyor musunuz? Dar bir ünlü I, I, U, Ü'den bir tanesi var. Ve ben bu son e, hecesinde dar ünlü bulunan sözcüğün üstüne ünlü ile başlayan herhangi bir ek getirdiğimde şuradaki dar ünlüler ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Vurgusuz kalıyor. Ve vurgusuz kaldığı için buradaki dar ünlüler ne yapıyor sevgili arkadaşlar? Düşüyor. İşte olayın teorik kısmı bu. Şimdi örnek verince ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız sevgili arkadaşlar. Gelelim örneklerime. Bir şarkı almış sabah sabah romantizmi yakalamış. Fikrimin ince gülü kalbimin şen bülbülü demiş. Şu kelimenin bir üzerinde duralım sizinle arkadaşlar. Gelin bakalım kelimeye. Kelimemin kökü fikir. Doğru mu? Doğru. Son hecesine bakın. Dar ünlü olan i var mı? Var. Üstüne ne almış? Ünlü ile başlayan bir ek almış. Ve ne olmuş arkadaşlar? Fikrim değil de ne olmuş? Fikrim olmuş. Gördünüz mü? Peki hemen ben bir örnek vereyim. Gönül olsun sözcüğümüz. Gönül. Getirin üstüne ünlü ile başlayan bir ek. Son hecesinde var mı dar ünlü? Var. Siz ne diyorsunuz? Gönüllü mü diyorsunuz yoksa gönlü mü diyorsunuz? Gönlü diyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak yine vurgusuz kalan dar ünlüm düştü. Ya da akıl sözcüğü. Yazdım. Hemen üstüne ünlü ile başlayan bir ek getirdim. Birinci tekil şahıs iyelik ekini getirdim. Siz ne diyorsunuz? Akıllım mı diyorsunuz yoksa aklım mı diyorsunuz? Tabii ki aklım diyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın yazım kuralları, bundan sonraki yazım kuralları için bir bilgi daha vereyim size. Özellikle şunu çok yaparlar. Ünlüyü düşürmeden kullanırlar. Siz de dersiniz ki aman ünlüyü düşürse ne olur, düşürmese ne olur. Hayır arkadaşlar, yazım yanlışıdır. Gidip aklım yerine akılım yazarsan bu sözcük nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Tekrar söylüyorum. Anlaştık mı? Şimdi ünlü düşmesi sadece bu tip bahsettiğim kuralla olmuyor arkadaşlar. Bir de benim etmek, eylemek, olmak yardımcı fiilleriyle kurduğum birleşik eylemler var ki fiil konusunu biliyorsunuz zaten.
Bu birleşik eylemlerin oluşumu sırasında da ben sıklıkla ünlü düşmesine rastlıyorum. Hadi örneklerine bakalım arkadaşlar. Mesela burada neyi almış? Sabretmeyi almış. Hemen bir bakalım. Sabır benim isim köküm değil mi arkadaşlar? Etmek neyim? Yardımcı fiilim. Sabır etmek mi diyoruz biz? Ne diyoruz? Sabretmek diyoruz. Ben bir iki örnek daha vereyim arkadaşlar. Ne diyoruz? Emir etmek mi diyoruz? Hmm, emretmek diyoruz değil mi arkadaşlar? Yine dar ünlüm düşmüş. Peki olmak demiştiniz hocam. Bir tane de olmakla ilgili gösterin. Hemen olmakla ilgili de göstereyim arkadaşlar. Mesela ne yazayım size olmakla ilgili? Heh, herkesin şu bildiği örneği yazayım. Kayıp olmak. Ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Kaybolmak diyoruz değil mi? Şuradaki ünlüm ne yapıyor yine arkadaşlar? Hop düşüyor. Evet, şimdi bunun dışında bir kuralım daha var. Arkadaşlar sözcükler türerken yani yapım eki alırken de ne yaparlar sevgili arkadaşlar? Ünlülerini kaybedebilirler. Hemen bunu görelim. Burada da bunu söylemiş zaten. Kimi yapım ekleri bazı sözcüklerin sonundaki ünlüleri düşürür. Özellikle de Ö S Y M geçtiğimiz yıllarda bununla ilgili bir soru sordu sevgili arkadaşlar. Evet, ben hemen bir kelime yazacağım size. Kelimem ne olsun biliyor musunuz? Çevre olsun sevgili arkadaşlar. Şimdi bazı öğrenci arkadaşlarım içinden diyor ki ya hocam bu kelimede ne olabilir ki? Bildiğimiz çevre işte isim kökü. Hayır arkadaşlar, çevre nereden geliyor biliyor musunuz? Çevirmek fiiline e fiilden isim yapım ekinin getirilmesiyle oluşuyor ve şuradaki ünlü düşüyor. İki yıl önce sınavda soruldu sevgili arkadaşlar. Şimdi şuradaki örneklerime bakalım. Yumurtlamak demiş. Çoğunuz bilmezsiniz bunun nereden geldiğini. Yumurtalamaktan geliyor arkadaşlar ve ne düşmüş? Yine ünlüm düşmüş. Kokulamak nereden geliyor? Koklamak, özür dilerim, nereden geliyor? Kokulamaktan geliyor. Şuradaki dar ünlüm ne yapmış? Yine düşmüş sevgili arkadaşlar. Ya da uyku kelimesine bakalım. Nereden geliyor? Uyumak fiilinden geliyor. Yine dar ünlüm düşmüş. Peki sızlamak çokça sorulur kitaplarda. Nereden geliyor arkadaşlar? Sızılamaktan geliyor ve yine benim dar ünlüm ne yapmış? Düşmüş. Evet, yine bazı fiillerden isim yapılırken, yani fiilden isim yapım eki alırken de ben ne görebilirim arkadaşlar? Ünlü düşmesi görebilirim. Hadi gelin örneklerimize bakalım. Kıvrak demiş. Kıvırmak kökü tehlikeli bir köktür arkadaşlar. Kıvrak, kıvrım, kıvrık gibi kelimelerin hepsinde ne vardır? Mutlaka ve mutlaka ünlü düşmesi vardır sevgili arkadaşlar. Burada yazmıyor ama ayırmak kökü de yine tehlikeli sözcük köklerinden bir tanesidir. Ayırmakla kurulan ayrım, ayrıntı, ayrılık gibi kelimelerin hepsinde ne vardır arkadaşlar? Yine ünlü düşmesi vardır. Sonra savruk kelimesi, savurmak kökü de tehlikeli bir köktür. Lütfen dikkat edelim. Devirmek kökü de tehlikeli bir köktür. Devirmek köküyle kurulan devrim, devrik gibi kelimelere de mutlaka dikkat ediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bir de çoğu öğrenci arkadaşım şunu bilmiyor.
Beslemek fiili deyince hiç kimse şunu düşünmüyor. Burada bir ünlü düşmesi vardır. Var arkadaşlar. Nereden geliyor biliyor musunuz? Besilemekten geliyor. Besilemekten. Bunu hiç unutmayın. Test kitaplarında da bana sıklıkla gelen sorulardan bir tanesi bu. Evet, hemen devam edelim sevgili arkadaşlar. Burada benim bahsettiğim çevirmek kökünü almış ama çevrilmek tarzıyla, yani fiil köküyle almış. Kayırılmayı almış arkadaşlar. Kayırmak kökü, ayırmak gibi tehlikeli köklerimden bir tanesidir. Evet, devam edelim. Şimdi bir soruyla bildiklerimizi kontrol edelim. Ben de biraz nefes alayım. Demiş ki ÖSYM'nin sevdiği soru tarzlarından bir tanesi ses bilgisini böyle sormayı çok seviyorlar. Bir paragraf tarzı ya da iki üç cümlelik bir metin tarzı bir şey verip altı çizili bir kelime verip bundaki ses olayı aşağıdakilerden hangisinde vardırı sormayı çok seviyorlar. Burada neyin altını çizmiş? Söylüyorumun altını çizmiş. Bir kere hemen şunu düşünmem lazım. Yoru gördüm ya, işkillenmem lazım arkadaşlar. Yor ne yapıyordu? Y'nin bir daraltıcı etkisi vardı. Yanına geldiği geniş ünlüleri genellikle ne yapıyordu? Daraltıyordu. Peki söylüyorum fiilinin kökü ne arkadaşlar? Söylemek değil mi? Ünlü daralması için benim neye ihtiyacım vardı? Son hecede düz geniş bir A E sesine ihtiyacım vardı ve üstüne yor ekine ihtiyacım vardı. O zaman burada ne var sevgili arkadaşlar? Kesinlikle ve kesinlikle altı çizili sözcükte ünlü daralması ses olayı var. O zaman aşağıdakilerde de ne arayacağım arkadaşlar? Ünlü daralması arayacağım. Galiba işim çok kolay olacak. A şıkkına bakıyorum. Hoşlanmıyorsun diyor değil mi? Hmm. Ben size ne öğretmiştim arkadaşlar? Mame olumsuzluk ekini hatırlıyor musunuz? Mame olumsuzluk eki alan bütün sözcükler ne yapıyordu? Arkasından yor da gelince daralıyordu. Hoşlanmak fiil kökü, mame olumsuzluk eki, yor şimdiki zaman eki. Siz hoşlanmıyor mu diyorsunuz yoksa hoşlanmıyor mu diyorsunuz? Hoşlanmıyor diyorsunuz tabii ki. Şuradaki geniş A E sesi ne yaptı arkadaşlar? Daraldı ve I, I, U, Ü'den birine döndü. Yani benim doğru cevabım hangisiymiş? Adana'ymış. Hepsinde yor var aşağıdakilerin. Ama bu hissetmek sonu neyle bitiyor? T ile bitiyor. Bu neyle bitiyor? Silmek. L ile bitiyor. Olmaz. Bu neyle bitiyor? Bilmek. L ile bitiyor. E bu beklemek ama arkasından yor yok değil mi arkadaşlar? Sadece Y kaynaştırma ünsüzü girmiş araya. Doğru cevabım kesinlikle ve kesinlikle ne olacakmış arkadaşlar? Adana olacakmış. Evet, devam edelim. Geçelim. Diyor ki burada da az önce öğrendiğimiz bilgilerle ilgili bir soru var. Bunu da çözelim. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük türetilirken ünlü kaybına uğramıştır? Yani türetilmek ne demekti? Az önce de söyledim, yapım eki almaktı değil mi arkadaşlar? Hemen bir bakalım. Ha.
Diyor ki papatyaları o küçücük parmaklarının arasına aldı. Burada küçücük kelimesinin altı çizilmiş sevgili arkadaşlar. Küçücük de ünlü düşmesi var mı? Küçücük kelimesini bir ele alalım. Köküne sevgili arkadaşlar. Çok karıştırdığınız için bu kelimeyi ele alıyorum. Küçücüğün sözcüğü küçüktür sevgili arkadaşlar. Ve üzerine cık cık cuk cuk küçültme ekini aldığında şuradaki ünsüz ses K ne yapar? Düşer. Burada ünlü düşmesi değil, ünsüz düşmesi var sevgili arkadaşlar. Geçtim. Diğerlerinde altı çizili bir sözcük yok ama ben size hemen yardımcı olayım sevgili arkadaşlar. Hangisi olabilir mesela? Ee, utancından yanakları pembeleşmiş, elleri titremeye başlamıştı. Burada şu kelimenin altını çizeyim ben size. Utancından kelimesine bakın. Var mı ünlü düşmesi arkadaşlar? Yok. Herhangi bir şey göremedim ben. Güneş ışıklarını dünyadan çekti. Hava karardı. Var mı arkadaşlar burada? Yine yok. Peki annem epey kilo aldı. Elbiseleri bu yüzden daralmış. Burada bir şey gördünüz mü? Yok. Uykusuz kaldığım için iş yerinde kendimi pek iyi hissedemedim. Ne dersiniz arkadaşlar? Hemen bakalım. Uykusuz kaldığım için iş yerinde kendimi pek iyi hissedemedim diyor. Burada hissetmek var, farklı bir ses olayı var. Biz ne arıyoruz? Tabii ki türetilirken ünlü kaybına uğramış bir şey arıyoruz arkadaşlar. Var mı? Görebiliyor musunuz? Ben hemen şunun altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Kararmak. Az önce sarı armaktan falan bahsetmiştik. Buradaki cevabım tabii ki kararmak olacak. Geçiyorum sevgili arkadaşlar. Evet, burada ne demiş? Türkçe'de iki ünlü yan yana bulunmadığı için ünlü ile biten bir sözcük ünlü ile başlayan başka bir sözcükle birleşirken ünlülerden biri düşüyor ve biz de buna ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Ünlü aşınması diyoruz. Evet, hemen ünlü aşınması yani ses düşmesinin bir diğer tekrarı olan kelimelere bakalım. Nasıl sözcüğü çok unutuyorsunuz arkadaşlar. Nasıl kelimesi nereden geliyor? Ne artı asıldan geliyor. Sonra niçin nereden geliyor? Ne artı içinden geliyor. Böyle ve şöyle kelimelerini unutmuyorsunuz. Bu öyle, şu öyleden geliyor arkadaşlar. Ve son olarak da buraya kahvaltı kelimesini almış. Kahve altıdan geliyor. Ben sizin için şunu da yazayım arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz ama cumartesi ve pazartesi kelimelerinden nereden geldiğini yazayım. Cuma ertesi. Ne derdik? Cumartesi derdik sevgili arkadaşlar. Şuradaki ünlüm düşmüş yine. Ve son olarak da kızları ilgilendiren, yakından ilgilendiren bir kelime. Kaynana kelimesi nereden geliyor sevgili arkadaşlar? Kayın anadan geliyor. Anlaştık mı? Yine kitaplarda karşınıza çıkabilecek bir diğer örneği daha aldım. Evet, devam ediyorum şimdi. Geldik ünlü türemesine sevgili arkadaşlar. Ünlü türemesi çok az sözcükte görülen, çok rahat yapabileceğimiz bir ses olayıdır. Hemen bakalım.
Bazı sözcükleri pekiştirirken ya da küçültürken arkadaşlar bizim başımıza sözcüğün kökünde hiç olmayan bir ünlü geliyor. Ve biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Ünlü türemesi diyoruz. Tamam mı? Evet, hemen örneklerimi inceleyeyim. Özellikle küçültme eki getirdiğim sözcüklere dikkat etmenizi istiyorum. Ben gençlik mi diyorum arkadaşlar? Ne diyorum? Gencecik diyorum. Burada ünsüzlerle ilgili bir ses olayı var. Birazdan bunu da göreceğim. Sonra azıcık mı diyorum? Ne diyorum sevgili arkadaşlar? Azıcık diyorum. Şuradaki ünlüm yine türemiş. Darcık mı diyorum? Ne diyorum? Daracık diyorum. Ya da ben birkaç tane daha örnek ekleyeyim arkadaşlar buraya. Gülcük mü diyorum? Ne diyorum? Gülücük diyorum. Ve son bir örnek yine karşınıza çıkabilecek bir örnek. Bircik mi diyorum arkadaşlar? Ne diyorum? Biricik diyorum. Lütfen bu kelimelere dikkat edin. Şimdi şurada da benim Farsça örnekle yaptığım bazı pekiştirmeler var. İşte bu pekiştirmelerin oluşumu sırasında da arkadaşlar yine ben ünlü türemesi dediğim ses olayını rahatlıkla görebilirim. Siz bugün sapsağlam mı diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Sapasağlam diyorsunuz. Ya da yapyalnız mı diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Yapayalnız diyorsunuz. Güpgündüz mü diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Güpegündüz diyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet, hemen bir örnek daha vereyim istiyorsanız size. Çepçevre mi diyoruz arkadaşlar? Ne diyoruz bugün? Çepeçevre diyoruz ve yine ne var bu sözcükte de? Ünlü türemesi var. Dediğim gibi az sayıda örneği var. Bu örnekleri bilirseniz yeterli olacaktır. Hemen geçiyorum. Şimdi ünlü türemesinden devam edelim. Yeni bir ses olayıma geldim. Ünlü değişimi. Arkadaşlar ünlü değişimi için çok rahat olabilirsiniz. Çünkü Türkçe'de sadece iki tane sözcükte görülüyor. Biri birinci tekil şahıs zamiri ben, diğeri de ikinci tekil şahıs zamiri sen. Ben bu sözcüklerin üstüne yönelme hali eki olan A E'yi getirdiğimde biz bugün bene ve sene mi diyoruz arkadaşlar? Ne diyoruz? Tabii ki bana ve sana diyoruz. İşte bu iki sözcükte benim ünlü değişimi dediğim ses olayı görülüyor. Bazı test kitapları, bazı kaynaklar bunu zorlaştırmak için arkadaşlar kökte ünlü değişimi diye de soruyor. Kökte ünlü değişimi denmesinin mantığı şu: sözcüğün kökündeki E sesinin de ne yapması arkadaşlar? A sesine dönmesi sebebiyle kökte ünlü değişimi adıyla da anılıyor bu ses olayı. Anlaştık mı? Evet, ünlülerle ilgili ses olaylarımı bitirdim sevgili arkadaşlar. Şimdi bana ve sana örneğini almış zaten, ben arkada yazmıştım sizin için. Evet, şimdi geldik ünsüzlerle ilgili ses olaylarımıza. Ünsüzlerle ilgili ses olaylarında özellikle birden farklı isimleri var. Mesela arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yumuşamaya ünsüz değişimi de diyorum. Lütfen bu isimleri bilin. Çünkü Ö S Y M diğer isimleriyle de sormayı çok seviyor arkadaşlar. İşte ünsüz sertleşmesine benzeşme denmesi gibi, işte ünsüz türemesine ikizleşme denmesi gibi, bunları lütfen arkadaşlar aklınızda tutun. Yoksa soru kaçırırsınız ve hepsini birbirine karıştırırsınız. Evet, şimdi geldim ünsüzlere. Diyor ki sert ünsüzlerin yumuşaması.
Arkadaşlar elimde bir tane sözcüğüm var. Ben size biraz hikayeleştirerek anlatayım. Sözcüğün sonunda P, Ç, T, K sert sessizlerinden bir tanesi var arkadaşlar. Tamam mı? Ve ben sonu bu sert sessizlerle biten sözcüğün üstüne ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimde, herhangi bir ek getirdiğimde buradaki sert arkadaşlar, delikanlı arkadaşlar ne yapıyorlar arkadaşlar? Hemen yumuşuyorlar. P, Ç, T, K sırasıyla neye dönüyor biliyor musunuz? P, B'ye dönüyor, Ç, C'ye dönüyor, T, D'ye dönüyor, K de hem G hem de ne yapıyor arkadaşlar? Yumuşak G'ye dönüyor. İşte ben bu olaya ne diyorum? Ünsüz yumuşaması, bir diğer adıyla ünsüz değişimi. Rica ediyorum ünlü değişimiyle karıştırmıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Hemen geçiyorum. Evet, burada örneklerimi almış. Bakın örneklerimin sonuna bakın. P, Ç, T, K sert sessizleriyle bitiyor mu? Vallahi da bitiyor. Hemen bakalım üstlerine ünlüyle başlayan birer ek almışlar mı arkadaşlar? Almışlar. Hadi kelimelerime bakayım. Ben bugün dolapımı diyorum. Ne diyorum arkadaşlar? Dolabı diyorum. Ya da çiçekemi diyorum. Ne diyorum? Çiçeğe diyorum. Metotumu diyorum. Ne diyorum? Metodu diyorum sevgili arkadaşlar. Ya da ağaçımı diyorum. Ne diyorum? Ağacı diyorum. İşte bu sözcüklerde ne varmış sevgili arkadaşlar? Ünsüz yumuşaması varmış. Evet, ünsüz yumuşamasının bu tip sözcüklerini kolay buluyorsunuz. Ama ben biraz daha karıştırdığınız sözcükler üzerinde durmak isteyeceğim. Mesela ağarmak fiili. Hani saçı başı ağardı, beyazlamak manasındaki ağarmak fiili. Valla birçok öğrenci arkadaşımın bu fiili bilmediğini düşünüyorum arkadaşlar. Nereden geliyor biliyor musunuz? Ak isim köküne ar isimden fiil yapım ekinin gelmesiyle oluşuyor. Ve şuradaki K ne yapıyor arkadaşlar? Yumuşak G'ye dönüyor. O zaman ağarmak fiilini gördüğünüzde ben geleyim aklınıza arkadaşlar. Bu bilgiyi unutmayın. Sonra adım kelimesi. Ama ismimiz olan my name is'teki adımdan bahsetmiyorum. Ha, bizim attığımız adım, yürürken attığımız adımdan bahsediyorum. Adım sözcüğünü çoğu öğrenci kök halinde zanneder ve burada herhangi bir ses olayı olduğunu aklına dahi getirmez. Nereden gelir biliyor musunuz arkadaşlar? Atmak fiil köküne fiilden isim yapım ekinin getirilmesiyle gelir ve şurada da ne vardır? Yine ünsüz yumuşaması, yani ünsüz değişimi vardır arkadaşlar. Peki atmakta varsa, yani adımda varsa yudum kelimesinde de var mıdır acaba? Bence yudum kelimesinde de vardır. Nereden gelir yudum? Yutmak fiiline yine fiilden isim yapım ekinin getirilmesiyle gelir ve burada da ne vardır arkadaşlar? Bir yumuşama vardır. Lütfen bu üç kelimeyi yıldızlayın ve aklınıza koyun. Devam ediyorum.
Şimdi burada şundan bahsetmiş arkadaşlar. Burada bir kuralım var. Benim Arapça, Farsça yani yabancı dillerden aldığım bazı sözcüklerde ne görülmez arkadaşlar? Ünsüz yumuşaması görülmez. Ben buna ne diyorum biliyor musunuz? Ünsüz yumuşaması kuralına aykırılık diyorum. Burada da bu örneklerden bahsetmiş sevgili arkadaşlar. Hemen geçiyorum. Şimdi geldim. Diyor ki yukarıdaki altı çizili sözcükler ses olayı bakımından eşleştirilirse hangisi dışta kalır gibi bir sözcük kullanmış. Hemen bakalım sevgili arkadaşlar sizinle. Şimdi şuradaki azıcık kelimesini görüyor musunuz? Burada ne var arkadaşlar? Ünlü türemesi var değil mi? Daracıkta ne var? Ünlü türemesi var. O zaman bir ile dördü eşleştirdim değil mi? Hmm, bir ve dört gitti. Zaten iki ile eşleştiğine göre benim cevabım olamaz. Peki hemen bakıyorum. Şu üç ve beş benim dikkatimi çekti. Geleceği kelimesinde son harfim bir sert ünsüz değil mi arkadaşlar? Üstüne ne almış? Ünlüyle başlayan B kalmış ve yumuşamış. Peki inat sözcüğünü biliyor musunuz? İnat. Yine sert bir sessizle bitiyor. Üstüne ünlü ile başlayan B kalmış ve yumuşamış. O zaman üç ve beşte de ünsüz yumuşaması yani ünsüz değişimi var. Bunlar da eşleşti arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Bursa kaldı. Peki Bursa'da hangi ses olayı var? Kıvrıldı diyor. Nereden geliyor sevgili arkadaşlar? Kıvırmak fiilinden geliyor değil mi? Ha, şurada ne var? Ünlü düşmesi var. O zaman yalnız kalan hangisi olacak sevgili arkadaşlar? iki numaralı şıkkım kalacak. Evet, devam ediyorum. Burada da bir e, şey var arkadaşlar, soru var. Size bırakıyorum onu. Hemen ünsüz yumuşaması, az önce aykırılıktan bahsettim ya arkadaşlar. Şimdi oraya geldik, hemen bakalım. Az önce söylediğim gibi Arapça, Farsçadan aldığımız yani yabancı dillerden aldığımız bazı sözcüklerde ve tek heceli sözcüklerde ünsüz yumuşaması kuralına aykırılık görülür. Buradan da çok soru kaçırıyorsunuz. Test kitaplarında da bu manada çok fazla soru geliyor. Özellikle tek heceli sözcüklerime bakmanızı istiyorum. Saç, P Ç T K sert sessizlerinden biriyle bitiyor. Üstüne ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimde şunun ağacıdan olduğu gibi ne yapması lazımdı? Yumuşaması lazımdı. Ama burada ne kalmış arkadaşlar? Sert ünsüzünü muhafaza etmiş. O zaman tek heceli bazı sözcükleri koydum cebime. Dilimize yabancı dillerden girmiş millet sözcüğü. T sert sessizliğiyle bitiyor. Üstüne i'yi almış, yumuşamış mı? Hayır, yumuşamamış sevgili arkadaşlar. Çift ünsüzle biten sözcüklerimde ve T ekiyle özellikle sonunda T sert sessizi bulunan sözcüklerde de yine ünsüz yumuşaması kuralına aykırılığı görmem mümkün. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyoruz. Ünlülerle ünsüzlerle ilgili birçok ses olayını işledik. Bir sonraki dersimizde kalan kısmını işleyeceğiz. Şimdiden sorulara başlamanızı rica ediyorum. Eğer konuyu bitirdiyseniz şöyle küçük bir tekrar yapıp tekrar sorulara bakmanızı istiyorum. Kendinize iyi bakın diyorum sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.